كل داء ودواء وبارك وسلم بارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. صل على سيدنا محمد وعلى أتم العالمين سيدنا محمد صلى
Ve en istağfiru rabbekum thumme tubu ileyh yumetti'kum meta'an hasenen ila ecelin musamma. Onlar
عالم الغيب والشهادة.
Gülşad ola, çeralar ruşan ola, gönüller aşkullah, aşkı Resulullah, aşkı ehli beyt Resulullah ile muamele. Kabbel minna, kerem-i Mevla bi ismi zatike, ya Allah, uuu. Hayırlı.
Olabilir. Aa şey de geliyor. Abdurrahman Gazi.
Bir Cihan Fatihi vardı, bir de Gönül Fatihi. Ben Gönül Fatih'ini üstlendim ve bundan da çok mutluyum. Ve setin ilk gününün bugün olması da aslında olasılıklarla oldu. Özellikle ayarlanmış bir şey değildi. Dört gün önce çıkacaktık. Ama nasip bugüneymiş ve güzel bir nasip oldu. Nasipten öteye de yol yok. İkinci sezonda eee, aslında şeyhlik ve pirlik yolundan ilerleyeceğiz. İnsanlara o mertebelerde neler olduğunu eee, ve o yolda ne güzel şeyler olabileceğini, ne zorluklar olabileceğini göstereceğimiz bir sezon olacak. Benimki bir karakter değildi, bir zattı. Öncelikle yani o konuya biraz karşıyım karakter denmesine. Ben yolda öğrendim. Musluhittin Mustafa gibi aslında. Bizimki bir yol hikayesiydi ve ben o yolda öğrendim. Şimdi o yolun içindeki dolambaçlı yollara gireceğiz. Ve bakalım neler olacak.
Makyajı yapıştıralım mı?
Bir ara genişletin şunu, yeni tabii.
Kesinlikle çok kıymetli, çok değerli böyle bir günde başlamak. Ee, başlangıcını da e, bu türbede, Vefa Sultan'ın türbesinde, onun huzurunda başlamamız çok çok daha kıymetli bizim için. Ee, çok teşekkür ediyoruz bu güzel düşünce için yapımcılarımıza, Miray Yapım'a. Hepimiz heyecanlıyız. Ee, bir an önce sete çıkmayı bekliyoruz. Zaten birinci sezonun bitiminde de hepimizin en büyük duası ikinci sezonun olmasıydı. Çok şükür kabul oldu. Ee, heyecanlıyız, merakla bekliyoruz ikinci sezon nasıl geçecek diye. E, çok güzel yorumlar alıyoruz, çok güzel dönüşler alıyoruz. O zaman da aldık, hala almaya devam ediyoruz. Bugün de burada çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Şehir dışından gelenler sırf ikinci sezona hayırlı olsun demek için. Bunlar çok kıymetli. E, mutluyuz. Birinci sezonumuz çok güzel geçmişti. Umarım ikinci sezonumuz ondan da güzel geçer. Tabii mutlaka sürpriz şeyler olacaktır. Bize de sürpriz olacaktır onlar. Çünkü e, şu an senaryo da bizde e, yok. Birinci ve ikinci bölümümüz var elimizde. E, biz de merakla bekliyoruz nasıl bir Belinay göreceğim. Ben de heyecanla bekliyorum. İlk sezon tabii ki karakteri tanımak açısından e, biraz daha benim için zorluydu ama ikinci sezon daha rahat olacağını düşünüyorum. E, çocuğumuz vardı ilk sezon. Bu sezon çocuklarımız olacak. E, böyle bir şey söyleyebilirim. Merakla bekliyoruz.
iki, bir, oyun.
Allah, aşlar hazır değil mi? Her şey hazır Belinay Hatun. Nice vakit oldu gideli.
Yani öncelikle e, böyle harika bir projenin parçası olduğumdan dolayı gerçekten çok mutluyum. Aşırı derece heyecanlıyım. Harika bir ekibe dahil olduğumu daha zaten başlamadan biliyordum. Bu yüzden ayrıyetten kendimi gerçekten çok şanslı da hissediyorum. E, yani Zülfikar Ağa karakterine hayat vereceğim bu projede. Yani yeni bir e, başlangıç olacağı için çok fazla da sürprizi bozulmasın istiyorum ama gerçekten çok heyecanlı bir e, hikaye olacak diyebilirim. Yani hem benim açımdan hem umuyorum izleyicimiz açısından. Güzel, harika olacak.
Lakin o yük taşıyanın sırtını eğmez. Aksine.